Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa var ve Minecraft'ın birinci bölümündeyiz. Bir de yanımda Ömer var, değil mi Ömer?
Evet.
Şimdi ilk Survivor'da bir ev yapacağız. Bugün bu bölüm bir ev yapacağız. Hemen şu odunu biraz kıralım. Mouse da ne biçim mouse ya. Biraz sıkıntılı bir mouse'umuz var. Evet, şimdi şunu kıralım. Şöyle bunu da kır. Böyle yapalım. Hemen odunlarımızı kıralım ilk önce bir. Sonra ev yaparız değil mi Mustafa?
Evet.
Hı. Evet arkadaşlar, şu an kırıyoruz. Baltayla niye kırmıyorsun diye soranlar olursa biraz elimde kıralım zaten. Şimdi şuradan al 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 al.
Hı?
Crafting table yapalım. Crafting'den de bir adet balta yapalım. Bu arada arkadaşlar bu birinci serimiz. Bu arada Mustafa, sence bu serinin adı ne olsun? Bir tane isim bulalım buna.
Ee,
B.
Hı hı.
bebeklerin kralının intikamı.
Aa.
Bu çok saçma oldu değil mi?
Parmağını çek Mustafa kameranın önünden. Evet, şimdi şunu bir adet atalım.
Hiçbir şeyimiz yok.
Ay ben neden bunları topladım ya? Ay yanlış atıyorum. Yanlış bile atıyorum. Şunu alalım. Şu biz bundan yapacağız. Ben bu ev ben bu şeyi daha çok seviyorum.
Ne?
Bu blo bu ağacı, bu ağacın blokları çok güzel oluyor.
Evet, ben de.
Bak şimdi ne, ne güzel bir şeye dönüşecek. Şuna da bir tane kıralım. Kır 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 kır. Evimizi küçük küçük yapacağız arkadaşlar. Sonra büyütürüz.
Eren e, gece olunca
Heh. Ha evet, bir de şey bulmamız lazım. Koyun. Aferin Ömer. Şu şeyi alalım.
gece olunca yatacağız ya, yatakta bunu almamız gerek.
Almak değil. Bir tane koyun bulmamız lazım. Bir tane koyun bulduk zaten, bu öldü şimdi ya. Bu kozmayla iki tane vurdum, öldü direkt. Bir dakika, bizim bu kaç vuruyor? Oha yedi vuruyor. Diamond kılıç da yedi vuruyor diye biliyorum. sekiz mi vuruyor Diamond kılıç? Elmas kılıç da şey vuruyor, yedi vuruyor.
Ağaçların üstüne tutsana.
Tarzan olduk. Vallahi.
Tarzan olduk arkadaşlar. Ağaçtan ağaca zıplıyoruz. Ama canımız da gidiyor.
Yalnız bir dakika ya. Harbiden bir dakika, ben bu o zaman ben kılıç kullanmam, bunu kullanırım arkadaşlar. yedi saldırı hasarı diyor. Harbi diyorum, yedi saldırı hasarı ne? Elmas kılıç da aynı, tek bu daha çabuk kırılıyor. Yalnız bir şey diyeceğim, koyun da yok mu ya?
Var aslında.
Bir tane yünümüz var.
Evet, iki tane daha yün bulursak.
Yapabiliyoruz. Bir de zaten
Evet.
Yatak.
acıkmaya da başladık. Şurada inek gördüm.
Evet.
Balık var orada. Şu balığı alırız.
O köpek balığı mı?
Oo, bir dakika. Kaç vurunca öldüreceğim acaba şu balığı?
İki.
İki.
Evet doğru iki. Tahmin ettiğim doğru çıktı.
Evet. Ben kılıçla iki, iki vurunca öldürüldüğünü biliyorum. Şu an iki tane var. Bunları pişiririz daha sonradan.
Fırın yapıp ama fırınsız pişirilmiyor.
Evet. Oo, bir level olduk.
Ben hiç lav yapıp ben hiç lavla pişirmeyi denemedim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Şurada koyun gördüm sana. Ay tamam. Yata- yatağımızı yaptık.
Hiç lavla pişirmeyi denemedim.
Yatağımızı yaptık gençler. Lavla pişmez, yok eder. Tamam, bir dakika.
Lav da sıcaktır ya arkadaşlar.
Şunları al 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 al.
Belki yapar dedim.
Oo, altmış dört. Bir steğimiz oldu. Eh. Ve şimdi bir dakika. Hemen biz bir yatağımızı yapalım bence ilk önce.
Buraya ev yapın.
Zaten bizde bir tane vardı.
Yok, burası böyle biraz şey.
Neden şey yaptın? Ha doğru, yedek.
Almamıştım onu yanıma. Yatağımızı renkli yapalım mı ya?
Evet ya.
Şey alalım.
Çiçeklerle renkli yapalım bence.
Kırmızı olsun mu?
Evet.
Evet kırmızı olsun. Kırmızı çok güzel oluyor yatak.
Her şey oluyor diyor değil mi?
Mouse. Tamam. Ah, güzel oldu bence.
Evet kırmızı çok güzel oluyor yatak dedim.
Zaten neydi böyle bilgis ay bilgisayarda diyorum ya, tablette oynayanlar için böyle şey gözüküyor. Yatak böyle gözükmüyor.
Evet.
Başka türlü gözüküyor. Ben öyle biliyorum. Böyle şey gözüküyor.
Evet böyle daha güzel gözüküyor değil mi?
Aynen, bilgisayar daha güzel bence.
Açtın açığa atıyor.
Bu arada arkadaşlar Mustafa'nın kanalı da var. Ona da abone olmayı unutmayın. Şu an bir dakika, ben şuradaki şeyleri çok merak ettim.
Evet arkadaşlar.
Şuraya biz bir bak, gördünüz mü şuraya?
Benim de kanalım var. Eren doğru söylüyor. Evet arkadaşlar.
Mustafa az önce sen gördün mü o yeri?
Gördüm.
Şuradan bir tırmanalım. Oraya ev yapabilsek aslında çok güzel olmaz mı? Taş istediğimiz zaman taş kazarız.
Aslında doğru diyorsun. Yapalım.
Ama burada tallar var abi.
Ay yapamadım o yapacağım taktiği.
Burada tallar var.
Şuradan bir... Ney?
Burada tallar var.
Tarla ne?
Tal tal.
Tal.
Kar diyor arkadaşlar.
Ha, kar. Evet, kar varmış ama burada ev yapacak düz bir arazi yok.
Ama talları talları tırarız, oraya ev yaparız.
Evet.
Aslında maden varmış.
Mantıklı olur mu?
Aslında yok olmaz. Karlar az, kar var zaten. Biz direkt böyle ormanın içine yapalım. Zaten yakın bir yere yaparız. Ama bir şey diyeyim, bana, bana direkt bir fırın lazım he. Çok acıkıyorum nedense. Şunları alalım. Tamamdır.
Evet bence hemen maden aç.
Yok. Daha hiçbir şeyimiz yok.
Bunlarla fırın yapabiliriz.
Maden bir önceki bölümlere yaparız. Şimdi aha bir dakika, inek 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 kaç atacağız? Baltam kırıldı. Keşke bakabilseydik inek kaç atabileceğimize. İnek madene indi.
Evet.
Madenci inek. Öl. Ya bu inek ne kadar da ölümsüzmüş ya.
Öldü.
Evet, tamamdır. Şimdi şuradan şöyle kapatalım.
Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla parmağım geldi. Kameraya. Neyse.
Ya abi gerçekten çok acıktım. Ne yap? Artık bunları yemek zorundayım. Yoksa açlıktan gideceğim.
Ama yemeğimiz
Tamam, biz şu an fullledik. Bir dakika. Bence bir evimizi yapalım sonra sekiz tane. Bir dakika. Bizim crafting. Ay bizim iki tane crafting'imiz varmış.
Evet, bir tane bir tane fazladan yaptın, onu söyledim.
Atalım şunu.
buraya mı?
Aslında alalım ya. Bence al. Yok, gerek yok aslında. İki kişi oynamıyoruz ki. Şimdi bir dakika. Ay bak az kalsın unutuyordum. Kazmayla niye kırıyorum? Elimle kır işte. Evet. Bu bölüm evi yapıp evi yapacağız arkadaşlar bu bölüm.
Madeni bir sonraki bölümlerde yapacağız.
Ha, madeni biz aynen bir sonraki bölümlerde yapacağız ama
Bu videoya bir on beş bin like bekleriz.
evet. Aha su var. Aslında bir dakika ya. Bir dakika. Şu ben az önce karlı bir yere gitmiştim, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
Ha şuradan bir tane sekiz tane bir taş alalım. Bura, az önce çok fena bir riske girdim.
Tarzı mı?
Gördün değil mi? Nereden nereye atladım.
Evet. Ama atlayamadın zaten.
Aynen.
Aa,
Taş devri yazdı bakın şurada. Gelişim yapılmış. Bir dakika. Aa bir dakika bakın. Burada gelişimler var. Güzel. Bunları yaparız da bir dakika. Bunlar saçma bence. Bir dakika. Aynen ben saçma buldum. Şuradan bir tane üç tane daha alsak hadi.
ya burada, buradaydı tam şey.
Şunu da kırdım mı tamamdır.
Buradaydı.
Karlı, evet, karlı yer buradaydı Ömer.
Evet.
Şimdi evimizi yapabilecek güzel bir yer. Şu crafting'i almayacağım. Çok yer kaplar ev, ay çok yer kaplar diyorum, özür dilerim. Envanterde yer kaplamasın boş yere. Bence burası güzel. Ama bir dakika. Şuradan biraz toprak alıp şeyi kapatacağım.
Ne? Üstü değil mi?
Arkadaşlar bu arada biz babamla yeni bir tavşan alacağız. O tavşana da çok baya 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 fazla bir şey gelirse baya bir güzel bir delilik yapacağım. Tavşana Minecraft oynatacağım. Deneyeceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
W'ye falan bastırmayı deneteceğim. Bence mantıklı olmaz mı? Öyle bir video girebilir ama güzel beğeni gelirse olur yani. Güzel beğeni gelirse tavşanımı görmek isteyenler güzel beğeni atsın.
Bu video on beş bin beğeni bekleriz.
Aynen. Mustafa'nın dediği acayip haklısın Mustafa. Şurayı kapatmak için toprak aldım. Bence fazla aldım ha.
Evet.
Aynen. Fazla aldım. Bir tane fazla almışım ya. Bence bak şimdilik şuradan biraz büyük mü yapsak evi ya? Bir dakika.
Evet, büyük yap.
Altılık yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Büyük, büyük yapalım.
iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şurayı şöyle, şurayı da şöyle, tamam.
Acıttı. Acıttı tren.
Ne? Acıktık, evet görüyorum.
Sıra kapılarda.
Ne?
Yok baba.
Ama ilk fırını yapalım değil mi?
Hayır, acıtmadı.
Yok. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Şunu ben pişireyim bence, bir dakika. Bence bir dakika. Benim aklıma aslında çok güzel fikir değil mi o ya, tavşana Minecraft oynatmak? Benim aklıma güzel geldi. Ama artık bakalım kaç beğeni gelecek onu bilmiyoruz değil mi Mustafa?
Evet, ona göre.
Daha bakmadık, daha videoyu yükleyeceğiz, şey yapacağız, daha, daha çok iş var. Bu arada hava kararıyor.
Ama dediğiniz gibi dediğimiz gibi beğeni bekleriz bu
Hemen
Hemen yatağa koy.
videoya.
koyacağım. Şimdi şöyle. Ya bir dakika. Şunu şöyle koyalım. Ya sandığı sonra büyütürüz. Hatta bir dakika. Benim bayağı bir eşyam gideceği için şuraya koyalım. Yatabiliyor muyuz? Tamam, yatalım. Yatalım, sabah olsun. Bakacağız artık.
Saat oldu bile.
Hı, sabah oldu. Video çekiyoruz baba.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şu.
Bence çok iyi gidiyoruz.
Aç.
Bence de güzel gidiyoruz. Aa, bir dakika, yanlış yere attım. Bir dakika, gel şunu. Ben nedense çok yere atıyorum. Bir dakika. Aslında aklıma fikir geldi. Buralarda bir yerde deniz varsa kum cam yapmak istiyorum. Ben şurada var.
Evet.
Ee, zaten bir dakika. Şuradan biraz kum alsak hemen arkamızda. Ee, kaç tane alsam bizim ev zaten o kadar da büyük değil. altı, on iki desek biz kaç taraflı yaptık?
Bir yedi tane.
Yok, yedi az olur. E, yirmi dört, yirmi dört sanırım. Bir toplayalım işte ya. Zaten zararı yok.
Evet.
Ben şöyle yapalım.
Sonra gerekir falan cam kırarız.
Harbi.
Eren bir tane daha tat yapalım mı?
Ya da blok blok gerekir, bloğumuz yokken kullanırız.
Ya bir şey diyeceğim ya, hadi. Çok elimle kum kırmayı çok hiç sevmiyorum ama kürek yapmak istemiyorum. Şimdi odunumu harcamak hiç istemiyorum. Elimizle kırmak çok kötü ya. Baksana iki saat anca kırıyoruz. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.